Ve şanslı erkek takipçilerim, bakın çok güzel temiz bir yer buldum. Girdim ve bakın Mango'nun meşhur tezgah, sürekli sorduğunuz yer. Margo'nun elbisesi. Burası böyle Defacto'nun şöyle 40 liraya. Çok güzel efil efil elbisesi. Bakın Elsiva'nın, Trendyol'un ürünü. Şöyle Ataks'ın. Güzel. Bakın hepsi etiketsiz sıfır ürünler. Aa, böyle işte. Erik'le karşılandım. Dümdüz bir cadde üzerinde arkadaşlar. Sorduğunuz yerler var ya. Aralara giriyorsam solda bir ara hiçbir şekilde yok. Ta ki bir böyle gidiyor bir de böyle gidiyor pazar. Sağ tarafta kalıyor o aralar. Bu arada erkek takipçilerim için özellikle bu hafta özen göstereceğim. Çünkü bayağı yorumlar geliyor. Hani erkeklere dair bir şeyler var mı diye. Dikkat edeceğim. Şuradan arkadaşlar iç çamaşır. Daha önce söylemiştim. Fiyatlarda bir değişiklik var mı? Ne kadar fiyatları? 25. 5 lira zam geldi yani. <laughs> En son 20'ye almıştık. Buranın malı falan kalitesi gerçekten çok çok güzel. Erkek takipçilerim için önerimdir. Şimdi biz giriş yapalım ve diğer videolarımdan nazaran daha farklı parçalar, bir şeyler göstermeye çalışacağım. Buradaki basicler, tişörtler bakın fiyatları yazılı. Kaliteleri falan çok çok güzel. Yani bir tekstilci gözüyle hani bakıyorum ve bildiğim bir tezgah burası. Böyle basic şeylere ihtiyacınız varsa buradan gelip bakabilirsiniz. Şöyle bir şeylerin fiyatının yazılı olması da çok güzelmiş bu arada. Bakın. Ne kadar parçalar? Parçalar ne kadar? Parçalar 100 lira arkadaşlar. Güzel, sağlam. Bakın şunu görüyor musunuz? Şöyle. Ya pembe pantolon 150 lira. Şurasından falan dokusu keten güzel. Tişörtler 50 lira. Şu gömlekleri daha önceki videolarımdan göstermiştim sizlere. Güncel fiyatları 130 lira. Böyle.
Marka dünyasına hoş geldiniz.
Evet. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bakın erkekler için 85 lira. Şöyle şortlar. Şortçu genelde var burada. İnsanlar sağda solda çakma mı diyor ama tabii yani böyle sağlam yıka yıka bozulmayan bir kumaşın ne kadar çakması olabilir? İşte etikete bakılarak yola çıkılıyor ama bence öyle de olmasın. Yani modeline göre, kalitesine göre etiketine bakmaksızın alışverişler yapılır. Şöyle bedenli cepleri falan yapılı. Genelde defosuz oluyor burası. Şöyle tek elimle bir şeyler çekmeye çalışıyorum ama bakın.
Bak. Uzun da var. Pantolon lan sanki.
75 lira.
Ama şey olmaz.
Şöyle. Bunlar da piyasaya çıktı. Şimdi
150.
fiyatlarınız nasıl böyle klasik takım? Takım 100 lira böyle. Yukarıdakiler de 150 böyle değişiyor. Tabii. 100 lira. Şöyle zaten bu tarz bikini tezgahları işte renk renk vesaire düzenli olanlar ayrılmış bir şekilde. Şunlar ne kadar?
150.
150. Fiyat. Bunlar da 100 lira. 100, 160 arkadakiler mi? Hemen göstereyim size. 160 da şöyle. Ha, altlı üstlü. Diğerleri tek parça şeklinde böyle. Burası 160, diğer tarafta 150.
Ben tutayım, sen çek.
Teşekkürler. Fiyatı 150 lira. Böyle açık kapalı mayo, mayokini. Teşekkürler. Pazarı sevemiyorum artık ya gerçekten. Sanki günlüğümüz 500'e geliyormuş gibi ablamın dediği gibi. Bu 50 lira ya. Eskiden maksimum 30 liraya aldığımız şey. Yorumlarımı ben de yapabiliyorum değil mi arkadaşlar? Siz de yazın aşağıya lütfen. Uzunlar 170, şortlar 150, eşofman, tişörtler peki?
Evet, şortlar 150. Tişörtlerimiz 70 TL.
70 lira. Öyle. Bunları zaten daha önceki videolarımdan da göstermiştim. Kaliteleri falan çok güzel. Bir tane şöyle bakalım. Deniz şortları.
Seçiyorsun bayan, herkese var. İhracat bunlar, ihracat.
Şöyle. Ne kadar? 60 lira mı demiştin? 60 lira fiyatlar.
Al ihracat bunlar bayan, seçiyorsun.
40. Evet.
Modeller umarım anlaşılmıştır. Şöyle bir tane çıktı aradan. Şöyle bir renk daha var. Parça ne kadar eşofmanlar? Eşofman gibi pantolon, tayt değişiyor. Ne parça ne kadar? Takımlar ne kadar şu yukarıdaki yeşil turuncu?
150, 150, 300.
300 lira böyle. Ayrı ayrı 150'ye satılıyor.
40 lira ablam bunlar. Uzunları da var bunun. Şu kısa olanı, bu uzunu.
Şunlar da 40 lira.
Şu normal. Şu da crop.
Güzel şey ya. Terletmez de bence.
Öyle. Şu hakiki deri denilen başka bir tezgahtayım. Şu gerçekten derileri çok yumuşak. Şeyler var. Bu tarz tezgahlar modeline bakılmaksızın numaralarına göre sıralandırılmış. Şu an 37'deyim.
Al deri, al deri, deri ayakkabılar, deri ayakkabılar, deri ayakkabılar, deri deri.
Öyle. Ne kadar pembe? 150 mi demiştiniz?
Pantolonlar 150 efendim.
Evet, 150. Şu ceket ne kadar? Kumaşı falan çok güzelmiş.
60 lira.
Şöyle modelde şey var. Ay şu bağlama gömlek ne kadar?
Efendim 150 lira.
O 150 parçalarınız demek ki. <laughs> Tek tek sormayalım. Öyle ay şuna bakar mısınız? Çok güzel bir yer.
60. Tamam bitti. Yüzünü falan şöyle bir yıka bana.
Dokuları falan da çok güzel. Bakın paça detayına.
Ablam o ceket harika şu anda, hızlı o ceket.
Hı hı.
Kimono ceket.
Of çok güzel. Işıl ışıl.
Buyurun.
Burada da şortlar 70 lira. Böyle etekti sanırım o, değil mi? Ay çok güzel. Böyle.
Şalvar ne kadar?
Dediğim gibi gönlüme göre bir tane yine aynı eteğe denk geldim. Gönlüme göre bir tane beyaz bulursam alacağım.
Şuraya doğru. Ha şunlar şort.
Öyle şu tarafta da pantolonlar var. Dokuları falan çok güzel gerçekten. Bakın. Bakın görüyorsunuz. Marka etiketler. Şu da Atrax'ın bir parçası. Böyle. Defo gibi ama değil. Ha evet. Bakın ne güzel uyarı verilmiş. Şöyle pantolon. Ekranı durdurarak bakabilirsiniz. Tezgahın devamında şöyle Atrax'ın.
Kaç beden lazım siyahı? Abla. Siyah kaç lazım?
Şu an
27-28 var mı?
şöyle 80 lira pantolonlarda. Aynı tezgahta. Hemen pantoloncunun karşısında şöyle bir yer. Parça sanırım 30 lira. Şöyle yine etiketi bakın, kesik ürünler. Böyle. Aa, evet bak ay versene abla. Yufka. Zara'nın bakın görüyorsunuz. Şöyle parça 30 lira. Girebilsem küçücük bir yer <laughs> zaten burası ama girdik.
Abla şu var.
Şu falan kumaşı çok güzelmiş.
Krem kaba içinde valla.
Yumuşacık.
Ha, içinde var mı? İşte bir mali bir kancı. Takım harcarna abi.
Evet, güzel burası.
Şu siyah elbise
Bu beyazı düşünüyorum, alabilirim.
Şu siyah elbise atar mısın?
Siyah elbiseyi verir misiniz?
Siyah son bir tane.
Siyah son bir tane diyor. Ha, tek
Ha, tek
Elbiseler 120 yaptım abla.
omuzlu.
oturmalı siyah açıklar için.
Evet, çok güzel.
İçinde var, aynısı var, bedeni de var.
Üstüne gömlekle de tesettürler giyebilir.
Ha. Ya içinde güzel şeyler var. Kırma. Fatma da olmuyor.
Gömlek giyebilir de onu
Gel paraya kıy, 50 lira ver, poşette farklı şeyler var ha.
Bakın.
Abla.
Göster.
Terlikler 30, terlikler 30, terlikler 30. Ya pazar adı ne ya? O öğrenciler var, hepsi akıllı ve paralı, hiç beni yormuyor. Yemin ederim.
Bunda sıkıntı var bu tezgah.
Şu gömlek çok güzelmiş. Şöyle bir etek. Ay, laciverti çok güzel gerçekten. Dokusu falan. Bakın etiketi kesik. Arkasını göstersene Zeynep. Şöyle. Çok güzel. Yırtmaç falan da yok. Şunu alayım Zeynep.
Terlikler 30, terlikler 50, terlikler 30.
E beden ama burası falan kirli.
Aa, tamam.
Ama kumaşı falan çok güzel.
Kaç numara? Renk olarak yok.
Bir de şunu alabilirim.
Onlar da var. 33, 34.
Şunun L'sini ve bunda herhangi bir defo yok.
Bunlar içinde abla.
Şurası zaten birazcık kirli.
Bu elbise ablamın.
Bir de şu etek 36 beden.
120 lira var abla.
Böyle bunu alacağım. Yırtmaçlığı falan da yok.
O da 120 abla.
Çok güzel zaten. Elbise ve etek giymeyi çok seviyorum böyle.
Hadi gel abla, bir sigara paketine elbise.
Ablam da alacaktı kendine de bir tık küçük gelir diye almadı. O başka bir şey seçti.
Yerde her şey 30 lira. İbrahim müşteri göndersene bana ya.
Nasıldı?
İbo. İbo.
Şundan seçti kendine. Şu an poşetledi, beni bekliyor ileride.
Hangisini? Gri çift isteyecek kadar var.
O da bundan aldı kendine. Üzerine gömlekli falan çok güzel olur.
120 lira bakabilirsin.
Öyle parça 30 lira.
120 abla. Malların içinde çıktı.
Sen var ya. Sen nerelisin?
Silvan.
Ne?
Silvan, Silvan.
Silvan nerede ya? Bizim orada minibüsçüler var. Silvan. Tatvanlı.
Ya bak ya. 120 abla.
Ben de Mardinliyim. Çıkart abi çuvalları.
Vallahi.
Çıkar çıkar.
Ben de Sivaslıyım.
Japonlara benziyor abi.
Çıkar çıkar. Çinçon. <laughs>
Bu şu abla bir fiyat söyleyeyim.
Soracaktım ablam sana. 130 lira yazıyor. Şöyle elbiseler falan.
Hadi merhabalar.
Ay ay tiril tiril çok güzel. Aa, kumaşları falan da çok güzelmiş. Ay şu leopar harika. Bakın bunlar sanırım biraz daha midi.
Hadi merhabalar, hadi merhabalar, hadi merhabalar.
Böyle.
Açıldı çiçek bahçesi, açıldı.
Aa, çok güzel.
Bakın dokuları falan çok güzel. Şöyle mavisi falan. Bunun da şey falan güzel. Deseni. Rengi. Bakın. Şurasına falan ayarlanabiliyor. Böyle. 130 lira. Erkekler için şimdi burayı göstereyim diyeceğim ama arkadaşlar böyle çok fazla kötü değil ama iyi de diyemeyeceğim. Hani dikişleri biraz daha güzel olabilir. Kumaşları güzel ama dikişler biraz daha özenli olabilirdi. Öyle. Ne kadar Zeynep burası dedin? Ne kadar? Ha, 75 liraymış parça. Şöyle. Şu mesela düzgün. Bunlar alınabilir. İşte şurada kireçmesi detayını falan şurada yukarıda şey yapmışlar. Biraz özensiz olmuş. Kısa kalmış ön tarafı. Bakın böyle. Bu da çok güzel. Yıka yıka hiçbir şey olmaz. Eskiden pazarda bunlar 30 lira 35 liraydı ya. Şaka gibi. Bakın.
Hocanızın parasını yiyin, acımayın. Pazara geldiniz hanımlar.
<laughs> Yok öyle koca parası yemek. Adamı duyuyor musun? Koca parası yiyin diyor. Şu turuncuyu göstersene. Ay çok güzel. Bakın hepsi etiketsiz sıfır ürünler. Aa, böyle işte. Asıl fiyatları. Zeynep siyah yok mu düz? Siyah yok gerçi. Bunların hepsi baskılı. Böyle şöyle bir yerde yer alıyor burası. Hemen girişte böyle buradan girdiğinizde benim girdiğim yerden sağ tarafta öyle kalıyor. Şöyle parça 20 lira.
Kaç kilo ettin Güley?
<laughs> Evet bu bayağı kaç her hafta geldiğimde görüyorum bunu.
Alt 20 üst 40, alt 20 üst 40. Haydi markacınız,
Şöyle bunlar da 40 lira.
Ben ona da
Geçeyim ben de.
Haydi markacınız geldi.
Tabii. Şöyle desteksiz. Şunun
Abla 70 liraya, 70 liraya.
Zeynep baksana çok güzel. Ay bu sana olabilir ha. Evet sendeki ketene benziyor. Şunu bir tut.
Aynı duruşu aynı.
Aa, bunun kumaşı biraz daha şey. Bir saniye, bunu sen onu bir tut bir. Ben bakacağım. Bu hafta biraz bel detaylı şeyler var. Öyle. Aa defolu. Şöyle tezgahımız. Ne kadar parça? Aa 70 lira olmuş.
70 liraya.
50 liraydı.
Başkanım, pantolonlar 70
Kız burası 50 liraydı.
Evet keşke.
Bu ne ya? Sinir oldum. Yani evet. Pantoloncunun hemen yan tarafında şöyle maya gömlek tezgahları. 120 lira böyle bakabilirsiniz. Aa, kumaşı yumuşacık duruyor. Çok güzel. 60 lira. Şöyle rengi falan da var böyle. Şu leoparın deseni nasıl sence? Deseni falan da çok güzel, böyle saçma bir leoparı yok. Öyle turuncusu. Aa evet.
Başka.
Kız bunda biçim bir kumaş. Çok güzel. Giydiğinde hissettirmez böyle. Ay zeytin yeşili Zeynep, şu yeşile baksana.
Yeşil de güzel.
Ya yeşile ve zeytin yeşil dedim ben de.
Abi bu terleti. Emine. Çok güzel.
Hı.
Bence bu terleti böyle kalın.
Böyle mevsimlik gibi, çok yazın sıcağında giyilmez gibi düşünüyorum ama kışında şey yapmaz, ısıtmaz. Ama güzelmiş. Böyle farklı bir parça isterseniz. Bakın erkek takipçilerim için özellikle söyledim. Bulduğumu göstereceğim diye şöyle eşofmanlar falan. Şunun kısalar ne kadar? 100 lira. Şöyle.
Bakayım.
Bakın bu tezgah benim daha önceki videomda var. Bakabilirsiniz. Şöyle modelleri o kadar güzel ki. Ay şuradaki pembeyi çok beğendim. Fiyatları 150 diyor abi. Bakın bir şeylere. Ne taraf 150 Zeynep? Ceketler mi? Şöyle elbiseler falan.
Sana da ben
Evet. Şöyle ceketler 150 lira. Ay yeşil çok güzelmiş.
Tezgahta her şey 50.
Elbiseler ne kadar?
150.
Şöyle 50 lira.
Ne kadar burası?
Keşke L'sini alsaymış. Bitti bu mal be.
Aa şu sarı çok güzelmiş. Zeynep baksana şuna. Bakın.
Marka, marka, marka.
Şu Zara tezgahında da vardı geçen sefer.
Abla 50 yaptık, abla 50 yaptık abla.
Aa lekeli. Zeynep bu lekeler çıkar mı? Zeyno. Şu lekeler çıkar mı?
Çıkar mı?
50 oldu, 50, 50.
Şunu alayım mı Zeynep? Bayağı güzel. Şöyle harika elbiselerin olduğu bir tezgaha denk geldim.
20 lira, 30 lira, 20 lira.
80 lira. Şu lacivert böyle dalgıç kumaş. Vücudu saranlardan.
Oh, geldi. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Evet, eskimeyen kumaş.
Tekstilcilerin tabiri. Şöyle. Burası ne kadar bilmiyorum aşağısı. O da herhalde 80 lira. Bakın evet. Zeynep, ben bunun kahverengisini alacağım sonra kendime. Bakın Trendyol'un ürünü. Trendyol'da ne kadar? 135 liraydı sanırım. Geçen alacaktım da bedenini bulamamıştım. Instagram'dan da paylaştım. Takip edebilirsiniz beni oradan da. Şöyle başka bir tane.
Al şunlardan alsana abla. Şu siyah var ya, renkleri var.
Seç al 50 lira abla.
Hemen sağdan araya girdim ve bakın Mango meşhur tezgah, sürekli sorduğunuz yer. Artık öyle bir uyarıda bulunmuşlar.
Dünya markası mangolar burada 50 lira abla.
Şöyle neler varmış bakalım.
Seç al 50 lira.
Bu küçük olsaydı alınabilirdi ama büyük olduğu belli.
Elbiseler 150 lira. Mango.
Şurası boyalı.
Orijinal orijinal. 50 lira.
Mango'nun elbisesi. Şu falan güzel.
Mango yargıcı mango. Seç al 50 abla.
Başka şuna bakabilir miyim?
Orijinal. Elbiseler 150 lira abla.
Şu elbise çok güzelmiş Zeynep bak. Şöyle bir pantolon. Bayağı eskitmiş.
Buyur abla. Gel abla orijinal. Mango yargıcı mango.
Yan tarafında ne var? Yan tarafında da şöyle keten bir elbise.
Orijinal abla mango dünya markası 50 lira.
Bu taraf ne kadar?
Seç al 50 lira.
Aynı mı?
Burası 150 abla.
Ha, burası 150'ymiş yan tarafı. Şöyle bir elbise. Mango'nun. Ay çok hoş. File file böyle uzun.
Mango yargıcı deri mont network çantalar abla.
Yırtmaçlı. İşte yargıcının bir parçası.
Dünya markası abla, dünya markası.
150 lira böyle.
Mango yargıcı mango 50 lira abla.
Bu da Mango'nun.
Mango giymeyen kalmasın 50 lira abla. Seç al 50.
Pazara şuradan geldim ya arkadaşlar. Hemen sağ tarafta bir ara var dedim ya size. Ara sağ tarafta. Diğer zaten bitiş noktası şöyle L şeklinde ileriye doğru gidiyor. Buradan böyle perdeciler falan olduğu yer sabit tezgah.
Mango yargıcı parçalar 50, elbiseler 150 abla.
Öyle yazın geldiği bir tezgah. Şu pantolon 70 lira. Aa, teşekkür ederim. Teşekkürler.
150.
Şu elbiseler de 150 lira. Ay. Şöyle kolları falan çok hoş.
Evet, hoş geldiniz, buyurun.
Kemerli.
150 diyorum, 250, 150 diyorum, Ben bunu da anladım.
Öyle.
Çiçekli ne kadar? Hah, 130 lira. Hemen şöyle cıvıl cıvıl bir tezgah. Şöyle uygun bir tezgaha denk geldim. Tabii şey bir etiket bu. Kumaşı falan çok güzel.
Almıyor musun bunu? Aa.
Kumaşı çok güzel.
Güzel.
Evet. Şöyle
Hanımlar seç al 40 liraya, seç al 40 liraya.
40 liraya parçalar.
40 lira yaptık, 40 lira yaptık.
Şöyle pembesi de var. Bakın bedeni uyarsa size. L beden. Öyle. Arkası falan ve şunu çok beğenmiştim. Az önce baktım. Şu da 40 lira.
Seç al 40 lira, seç al 40 lira.
Çok güzel vallahi, defosuz. Bakalım. Bir de şöyle bir tayt var. Bu tayt da 40 lira. Komple tezgah. Fitilli taytlarımızdan. Ve şans takipçilerim bakın çok güzel temiz bir yer buldum.
Getirecek bana.
Şunlar ne kadar?
Bunlar 225.
220. Şu sarı hardal 180 lira.
180. 85.
Bilemedim fiyatları. Sizce yüksek mi? Şöyle ama malları falan çok çok güzel.
Massimo Dutti orijinal ürün bunlar.
Evet, evet, evet. Açamadım tek elimle.
Hı hı. Orijinal.
Çok güzel. 250 dediniz değil mi aşağıya?
225.
225.
Hı hı.
Şöyle bedenleri falan var zaten.
Var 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 var. Bedende yardımcı olurum.
Ay çok güzel.
Tam net bana bedenini söyle.
Şöyle bakın bir de şu tarafta da. Şöyle geçebilir miyim? Ah. Arkadaki terlikleri düşürmeyeyim. Böyle bakın. Buyurun. Bakın böyle. Güzeller vallahi. Şöyle bir tezgah hemen yolun böyle dümdüz indiğim kısım var ya, giriş yaptığım yerin sol tarafında kalıyor. Şurada karşısında çocuk ürünleri satan bir yer var. Böyle bakabilirsiniz. O pazarın girişine şöyle dümdüz yoldan girdim ya. İşte şu gözlemecinin olduğu dönemeçten böyle uzayıp gidiyor. Şurası bile tezgah zaten çok eski videolarımı gören, izleyenleriniz varsa hatırlarlar. Şu, bulunduğum yerde burası böyle Defacto'nun şöyle 40 liraya. Çok güzel efil efil elbisesi. Bakın Elsiva'nın parça 40 lira şu an burada.
Pantolonlar 50 lira yavrum.
Böyle şu nasılmış? Bu da böyle rahat. Parça 40 lira. Bence çok uygun. Kalmadı artık yani böyle.
Şu elbisenin 40'ını aldım kendime. Şöyle. Bakın Trendyol'un ürünleri saten bir şort. Yine aynı tezgahta var ve ben kaçtım. Ah ah, ne zaman gelsem 5 liraya 12 parçayı 60 liraya <laughs> aldım hatırlıyorum. Umarım hesaplamam doğrudur. Hani 5 liraya alıyorduk ya biz bunları. Şunu çok beğendim. Böyle sapasağlam. Bunun defosu yok. Şu alttaki de güzelmiş. Biraz büyük. Kararsız kaldım ya. Alsam mı? Şu elbise falan da aldım ya, bilemedim. Ama şu siyah beyaza bakacağım. Şöyle yakası. Kolu buradan geçiyor. Omuz şey falan.
Liraya, 3 parça 100 liraya, 3 parça 100 lira. Hadi parça 35,
Ay çok güzel. Evet, ne kadar yıkasak da kumaşı bozulmaz. Seni bu
Parça 35 liraya,
bunun millede şey var ya, yeşili ve kremi falan var benim. Bu da çok güzel Zeynep, baksana bunu elimden düşüremedim.
100 liraya, 3 parça da 100 liraya.
Evde giymek için.
Evet, güzel olurdu. Şöyle etiketi kesik, çok güzel bir tonu, kumaşı falan gerçekten çok çok güzel.
Parça 35, 3 parça da 100 liraya.
35 lira. Bir tane de erkek ürünü buldum.
3 parça da 100
Yine böyle V yaka.
3 parça da 100 liraya.
Şunu dolmaya alabilirim. Kolunda baskısı var. Şöyle kumaş falan çok iyi. Çok sağlam. Bir de şunu alacağız. Böyle. Ay vallahi kumaşları çok güzel. Bakın.
3 parça 100 liraya. 3 parça 100 liraya.
Evet, parasını verelim şimdi. <laughs> Şöyle.
Yok maaşız nabin. Tasem gule.
Üzülerek 100 lira verdim 3 parçaya.
Parça 100.
Şöyle bir tezgah. Parça 50 lira. Kumaşları çok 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 güzel. Böyle efil efil. Defosuz. Aa, paçası lastikliymiş Zeynep. Ben düz sandım. Bunun paçası da lastikli böyle. 50 lira. Şu kremi falan. Ay vallahi yazın çok rahat olur. Şöyle bordo falan. Vallahi renk renk, desen desen. Ben çok beğendim burayı. Ve geldik işin en keyifli kısmına. 60 liralık yaptığım alt üst pazar alışverişine bakar mısınız? O kadar güzel ki. Şu eteğin rengine bayıldım. Burasında kemeri var ama şey yok. Kemeri yok. Zaten aldığımda da böyleydi. Ve buna kahverengi bir tane kemer ne güzel yakışır değil mi? Bu arada ben bunun boyu tam geldi bana ama bu şekilde kullanmayacağım. Midi boy yapacağım. Şu kumaşın güzelliğini görüyor musunuz? Böyle efil efil, hani ütü gerektirmeyen kumaşlar olur böyle. Ne yaparsanız yapın kasanızda deforme olmayacak şekilde. Gerçekten çok beğendim. Dediğim gibi buraya kahverengi bir kemerle düşündüm. Üstümdekinin modeli de şöyle geliyor arkadaşlar. Şöyle. Yani U şeklinde geliyor. Bu arada bunu L beden aldım. Beni sıkmadı. Buralarımı sıkmasını istemiyorum. Şu kısımdan sadece kol girişini fazla yapmışlar. Şuradan böyle biraz kapatacağım. Böyle de güzel olur. Bakın. Ben çok beğendim. Şurayı zaten kapalı düşünürsek bir sıkıntı olmaz. 30 lira ve 30 lira. 60 liralık pazar kombini. Şunun kumaşı o kadar güzel ki gerçekten yıka yıka hiçbir şekilde bozulmayacak bir kumaşı var arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şöyle kollarını kabaca bir bağladım. Bağladım diyorum, katladım. Şurası falan şöyle yaptım ama boyunu görün. Tişört Stradivarius'un, onun etiketi 35 liraya aldım. Gıcır gıcır. Rengiyle, dokusuyla, her şeyle bayıldım. Bayanların tezgahlarının arasından şöyle bir tişört buldum erkekler için. Bunu da eşime aldım. Bunun da hiçbir yerinde bir sıkıntısı yok. Sadece ütüsüz. <laughs> Tam bir pazar ganimeti, 40 liraya elbise Defacto'nun. Gerçekten çok beğendim. Şöyle rengi tam görüldüğü gibi kollarını falan böyle kıvırdım birazcık. Normalde kolu şuraya kadar falan geliyor. Böyle. Kenarında yırtmacı yok. Ben buna ekstra sevindim. Böyle dizimin altına kadar geliyor. Boyum 1.65. Kumaşın üzerinde herhangi bir çizik vesaire yok. Asla bir dikiş hatası vesaire yok. Zaten olduğunda da ben size söylüyorum. O şekilde oluyorum. Yani pazar tezgahlarını karıştırmak gerçekten benim için inanılmaz bir keyif verici. Umarım sizler de eğer ki benden görüp pazara gidiyorsanız hani bana yorum olarak yazın. Aynı şekilde Instagram'dan da yazıyorsunuz. Ki ta İstanbul'un dışından gelen takipçiler de oluyor. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani pazarda da gayet güzel şeyler bulunabilir. Böyle karıştıralım. En keyif verici şeylerden bir tanesi. Sizi seviyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da YouTube'dan her mecradan bana sorabilirsiniz. İstediğiniz her soruyu cevaplıyorum kesinlikle. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.